Herkese selam arkadaşlar, yeni bir One Man Squad videoma hepiniz hoş geldiniz. Livik adresindeyiz. Mekana doğru inişimi gerçekleştireceğim. Bu arada abim demiş ki tabancayla win alabilir misin? Tabii ki deneriz. Olursa olur, olmazsa da normal video olarak paylaşırız kanks. Sıkıntı yok. Şuraya bir kişi hemen indi. Aşağıda yoğun bir çatışma var. İleri bir çekelim mi? Lan şuraya çıkmam lazım. Dur dur, seni de alacağım, dur. Bunu da aldık. Sen dur dur dur, sakin ol. Mermi bitti. Allah kahretsin. Killer yatıyor yerde. Çabuk ver, çabuk ver, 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 ver. Ya abi saçmaladık ya. Ya ben oynayacağım aga oraya. Zor da olsa aldık killeri ya. Şu kulede iki kişi vardı, onlar ne oldu? Yalnız kule sıkıntılı. Burayı alırım da. Lan bir dur. Sakin. Abi adama bak, seriye bağladı ya. Bak şurada var biri ya. Lan bu indi. Bu indi de bizim burayı almamız lazım. Bu adam nerede? Gördüm. Şimdi bir tekrardan bayalım kanka. Sen bir otur. Hiçbir şey görmüyorum abi. Tamam. Burası da tamam. Biri sudan mı geldi?
Kule inmedi değil mi aşağıya? Kule var hala. Aynen gördüm kuleyi de. Adam bunu burada vurdu da. Nerede acaba? Tamam, yerini biliyoruz artık. Kulede. Kulede mi şeyde mi? Benim mekanda mı? Abi şu heh. Su kulesi lazım bana. Bak ya nereye yatmış bak bak. Lan ne oldu? Emeğim çok orada. Emeğime çökmene müsaade etmeyeceğim. Aslında drop'a da oynayabilirim ama geç. Boş ver. Evet Ercan kardeş. Nereye kaçıyorsun? Sana yar etmeyeceğimi söylemiştim. Şurayı da bir çözelim. Sen bir dur. Evet Ercan Bey. Kaldırması varsa sıkıntı ama ha bu arada. Ver bakayım şu aldıklarını. Yakın. Bunu hallettik. Böyle yapalım mı? Daha iyi. Adamlar arabanın orada mı? Oh gördüm. Şu bir. Burada da biri vardı. Heh gördüm. Orası iki baygın. Lan tabancayla bitirecektik oyunu.
Burayı da hallettik. Son iki aga, benim bir tabanca bulmam lazım acilen. Biri yakın galiba, ses aldım ya. Yanlış duymadıysam ses aldım. Tabanca bulmam lazım. Yakın bak, duydum. Doğru duymuşum ama tabanca yok aga. Görevi yapamayacağız mı? Adam geliyor üstüme. Bottu galiba lan bu. Ya tabanca. Bulamıyorum aga tabanca. Abi tabanca yok ki ya. Ben ne yapayım, yapacak bir şey yok. Sandıklara bakalım, vardır belki ya. Yok, burada da yok. Abi tabanca yani akreple bitireceğiz, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, adamın yerini bir bulalım. Adam nerede, gördüm sağımda adam. Adamı gördüm sağımda da. Evet arkadaşlar. Adam çimene girmiş. Çimende göremeyeceğimi sandı. Evet. İlk görev başarılı. Ya normal tabanca bulamadım. Yapacak bir şey yok. Görevi başarıyla bitirdik. Yani iste otur izle diyelim. Umarım kabul olmuştur abi. Normal tabanca bulamadım. Akreple bitirdik. Yapacak bir şey yok. Hele oyunu bitir serüvenimiz bugün başarıyla tamamlanmıştır. 13 kill, 1414 hasarla oyunu bitirdik. Umarım izlerken keyif alırsınız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.